Evet. Bakın bu e, ama bu şey arabalar görünmesin.
Güneş oradan geliyor, karanlık.
Hiçbir şey görünmez buradan güneşten.
Dolaşalım karşıya geçelim, öyle çekelim.
Tam olarak çekemiyorum ama
Karanlık.
ülkesi gibi çok enteresan
Güneş öyle geliyor ya oradan. Karartıyor.
uzadıya gidiyor. Şu an bir parfüm dükkanına geldik.
Ee, Arap.
Parfüm çok özel olarak tanıştırılıp ondan sonra
Hoş geldiniz demek istiyor. Parfüm fabrikası.
buradaki cam şişelere konuyor.
Ee, size burada çay, kahve veya karkade verebiliriz. Karkade nedir onu söyleyeyim. Soğuk içici bir içecektir.
Koku benim hayatımda çok önemli bir şey.
Çok iyi bir, bir e, vitamin deposudur. Yani özellikle e, C vitamini deposudur.
Gerçekten, hatta bu konuda da bir televizyon programı yapmayı düşünüyorum.
Tansiyon düşürücüdür, regülatör değildir. Onu söyleyeyim. Yani çok fazla içerseniz ha, olabilirsiniz.
Yaşamımda üç şeye ciddi para harcadım.
Onun için tansiyonu düşük olanlar bir e, çiçek, bir çiçek, tropikal bir çiçek ve yeri Asvan'da.
Biri parfüm, biri kuaför, biri kitap. Kokunun
Asvan'dan getirilir. E, Asvan'a gittiğimizde oradan alırız.
gerçekten yaşamda büyük önemi var.
Alacağız zaten. Evden de bizimkiler ısmarlar.
Kahire'nin büyük müzesine geldik. Şu an yüz seksen bin parça varmış görülecek, fakat dünyanın en büyük müzesi olarak hazırlanmakta. Esas büyük parçalar şu an aşağıda depoda bekletiliyormuş. O olduğu zaman gezilemeyecek kadar büyük olduğu için sanıyorum bir raylı sistem düşünülüyormuş. Kral Akhenaton, Nefertiti'nin kocası ve de aynı zamanda hep kadın vücudunda. Dikkat ederseniz kalçaları ve göğsü her resminde o vaziyette çıkıyor. Değişik yüz hatlarına sahip. Hep sevgiyle uğraşıyor. Koşulsuz sevgiyi anlatıyor. Tek Allah'ın olduğunu anlatan ve böyle Nefertiti ile birlikte bütün bunlara yeni bir şehir kurarak anlatırken yobaz Diğer rahiplerin saldırısına uğruyor.
Yani kimle? E, paşayla güya bir e, şeyler yaşamışlar. Bunların sağlık, yani bu bilgilerin sağlıklarını bilemiyoruz. Çünkü aynı şey İstanbul'da Beylerbeyi Sarayı'nda kimle bu sefer dönemin padişahı Abdülaziz. Şimdi bunlar Öjen'in çok çalışkan bir kadın olduğu, çok hareketli bir kadın, da kadın olduğu çıkıyor ortaya.
Kendilerini Kleopatra
Evet, e, bu, bu saray yapılıyor. Şu anda bu saray tabii ki bin beş yüz odalı e, e, otel olarak dönmüş. E, Marriott şeye. Bir tane devasa e, bina çıkmış yanlarına ama bu sarayın arka tarafında büyük bir bahçe ve çok büyük bir hayvanat bahçesi de yapılmış. Yapılmış da yapılmış, yapılmış da yapılmış ama parasız kaldıklarında, yani bu işi yaptıktan sonra ama hala kalan hayvanatları odaları onları gösteriyor. Burası, o resimler o zamandan kaldı. Onları e, göstereceğim size. Serbest. Hanımlar buyurun yaklaşın. Şimdi burası resepsiyon olduğu için tabii ki bu iş dizayn değişiyor ama dikkat edin, e, eski dizayna uyumlu olarak yapılıyor değişiklik. E, dam üstünde saksağan yapılmıyor. Güzel bir şey, ona uyarak yapılıyor. Bu resepsiyonda çok büyük miktarda dışarıdan davet edilmiş yabancı misyon var.
Süveyş kanalının açılışını anlatan resim bu arada.
E, burası böyle bir şey var. E, bu tarafa doğru gelecek olursak, burada da yabancı misyon ağırlanıyor. Efendim?
Hello, may I help you?
Ee, bakıyor muyuz arka tarafa?
Burası üçüncü Napolyon'la Öjeni'nin yatak odası.
Kız işte yani.
Şu gördüğümüz, fakat Öjeni Hidiv İsmail Paşa'yla büyük aşk yaşıyor.
Buyurun efendim, buyurun.
Ve bu odada da
Geç karşıda çok muhteşem.
birçok macera yaşandığı söyleniyor. Şu an bu saray Marriott Otel olarak kullanıyor.
Hadi bunlara tut.
Bu sadece bir antresi. Nil Nehri. Evet. Öyle.
Nil Nehri'nin içindeki bir gemideyiz şu an. Gerçekten çok güzel. Evet. Nil Nehri'nin üstündeyiz. Şu İmperial diye görünen otel tam bir gemi şeklinde ve çok güzel. Evet, Nil Nehri. İçeride Fransızca şarkılar çalıyor. Dışarıda gezen. Herhalde bizim hani Büyükşehir Belediyesi'nin şeyleri gibi gezdiriyorlar ya. Evet.